Sayın Öğüt.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Dün 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'ydü. Tüm çocukları doğuştan sahip olduğu eğitim, sağlık, barınma, fiziksel veya psikolojik sömürüye karşı korunma gibi haklarından bahsediyoruz. Yani maalesef neredeyse hiçbirinin ülkemizde olmadığı haklardan. Bir ülke düşünün ki kendi ülkesinin çocuklarını unutsun. Bir bakanlık düşünün ki adı Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı olsun ama çocuklarda uyuşturucu kullanımı, suç oranları ve madde bağımlılığı ilgili soruları yanıtsız bıraksın. Bakınız, bundan tam 6 sene öncesinde bile Türkiye'deki çocuk işçi sayısı 1 milyona dayanmış durumdaydı. Ama 6 yıldır başka bir tek araştırma yok. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye'deki çocuk gelin sayısı 181 bini aştı. Sadece 2011'de yaklaşık 20 bin aile 16 yaşını doldurmuş çocuğunu evlendirebilmek için dava açtı. Yine resmi kayıtlar 2008-2011 yılları arasında toplumsal olaylar da dahil 11 yaş altındaki 14.065 çocuk ile 18 yaş altındaki toplam 299 bin çocuk.